Umarım Elis evdedir. Bu kutu onun için. Bilmiyorum neden bana geldi. Elis evde misin? Evet, evdeyim. Draculaura, sende ne var böyle? Kutuyu masaya koy. İçinde ne var bakalım. Arkadaşlar, bu kutunun içinde ne var bakalım mı? Elis, orada ne var? Bu LOL. LOL mu? Ben öyle bir şey bilmiyorum ama. Ben sana şimdi her şeyi göstereceğim ve anlatacağım. İşte bunlar üç LOL. Kutuda. Draculaura, lütfen sarı topu al. Orada da LOL var. Elis, bu topun içinde ne var? İçinden LOL çıkıyor. Başka LOL da var. Bunlar da Lego LOL. Wow, çok var. Burada da var, orada da var, burada da var, orada da var. Her yerde var. Hadi açalım. Tamam. Şimdi başlayacağız. Aa, bunun adı galiba Miss Baby. Çok tatlı, bir de taç takıyor. Aa, bu da galiba dans ediyordur Clara. Saçı da pembe ve beyaz. Senin gibi boyatmış. <laughs> Ama benim pembe ve siyah. Birazcık farklı. Bu da galiba düğüne gidiyor. Çok güzel elbisesi var değil mi? <laughs> Aa, ben düşünüyorum Elis. Bunlar üç arkadaş. Hadi şimdi bunu açalım. Evet, onu çok açmak istiyorum. Bu bir davul ve taş. Bu sticker biliyor musunuz? Acaba ne demek? Bilmiyorum Elis. Ama hadi aç aç aç. Tamam. Bakın bir tane daha sticker çıktı. Devam ediyorum.
Elis, burada sırayla bir şey yapmak lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları yapmamız lazım. Hı? Tabii ki de yapacağız. Burada başlıyoruz. Önce bunu çıkartıyoruz. 2 açtık. Elis, Elis. Bir bilmece gibi. Hadi çevir. İp çıktı. Elis, topta 4 tane poşet vardı. Bu ipi de çekmemiz lazım. Önce hangi işi yapacağız? Poşetleri mi açacağız yoksa ipi mi çekeceğiz? İpi çekeceğiz. Ay çok korkuyorum. <gasps> Elis gördün mü? Patladı. Evet gördüm. Bak burada ne var? Ve bir tane daha poşet çıktı. Hadi poşet açalım. İlk poşeti açıyorum. Bebeğin ayakkabıları. İkinci poşet. Gözlük. Üçüncü poşet. Beberonu. <gasps> Her şey gümüş. Bence bebeğin saçları da gümüş olacak. Bakalım. Dördüncü poşeti açıyorum. Kıyafeti. Ve şimdi bebeği açacağım. Ay çok güzel değil mi? Şimdi onu giydireceğiz. İşte hazır. Artık onlar dört arkadaş. <laughs> Bakalım bu lollarda neler var. Hadi açalım.
Hazır. Ay çok güzel. Siyah sarı elbisesi var. Hadi ikinciyi açalım. Bu da ikinci. Elis çok güzel. Peki senin artık kaç tane lolun var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Draculaura bende 6 tane lol var. Elis sende çok güzel oyuncaklar var. Arkadaşlar peki siz LOL oyuncakları seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Bye bye.